Yeniden Refah Partisi Milas İlçe Teşkilatı basın mensuplarıyla kahvaltılı toplantıda bir araya geldi. Kurucu İlçe Başkanı Ersin Toptaş, ilçe teşkilatından, hedeflerinden bahsederek Milas'ta seçim startı veren ilk parti olduklarını söyledi.
Yeniden Refah Partisi Milas İlçe Teşkilatı Pide Limanı'nda düzenledikleri kahvaltılı toplantıda basın mensuplarıyla buluştu. Kurucu İlçe Başkanı Ersin Toptaş, ilçe teşkilatı olarak yaptıkları çalışmalardan ve hedeflerinden bahsetti.
E, toplantımızın e, amacı, biz Yeniden Refah Partisi olarak Milas'ta kurulmaya başladık. E, şu anda yaklaşık on gündür görevi aldık. on günde parti binamızı kurduk, tabelamızı astık. Seçim araçlarımızı aldık. Seçim araçlarımızın reklamları hazırlanıyor. E, aşağı yukarı altmış as, altmış yedek üyeyle e, kongre yapılacak. Milas'taki politikamız biraz farklıdır. Kimseyi üzmeyeceğiz, kimseyi kırmayacağız, kimseyi yarı yolda bırakmayacağız. E, tabii diğer partiler gibi e, iktidar parti veya muhalefet partileri eleştirmek amaçlı söylemiyorum. E, kimseye boş umut, boş vaat vermeyeceğiz abi. E, Milas'ta, Muğla'da ve Türkiye'de sayılı partiler arasında olacağız. E, zaten bu seçim barajı geçiyoruz, Allah izin verirse beş yüz binin üzerinde üyemiz var.